Selamun aleyküm insanlar. Nasılsınız? Allah sizden razı olsun. Ben de çok iyiyim. Bugün cuma. Biz de bir Müslüman olarak dedi cuma namazına gidelim. Biz abdestimizi aldık. Ezan okundu. Biz de cuma namazına gittik. Şimdi camide zaten kalabalıktır cami. Hoca devamlı orada söylüyor. Diyor ya safları sıklaştırın, safları sıklaştırın. Ya o adam gelmiş bana yapışmış. Ha, adam banyo yapmamış belki de 3 aydır. Belki de evinin suyusu kesilmiş. Adam kokuyor. Ben ona yapışmışım. Ben burnumun direğisi kırıldı. Hoca devamlı söylüyor. Devam. Safları sıklaştırın, safları sıklaştırın. Neyse. Sizi şimdi fazla kafanızı yormayayım. Cami dağıldı, cuma bitti. Ben hocanın yanına gittim. Dedim hoca selam aleyküm dedi. Aleyküm selam. Dedim hoca ben sana bir soru sormak istiyorum. Sen devamlı söylüyorsun safları sıklaştırın, safları sıklaştırın. Safları niye sıklaştırıyoruz? Dedi olur mu öyle ya? Sen nasıl Müslümansın? Safları sıklaştırmak lazım. Dedim ne için? Dedi çünkü heger safların arasında yani adamların arasında ara kalsa o zaman o araya şeytan giriyor. Ben dedim ne güzel. Dedi nasıl ne güzel? Öyle dedim ne güzel. Şeytanı biz camiye getirmişiz. Bizimle namaz kılıyor. Belki Müslüman olacak şeytan. Yo şeytan gelmesin camiye. Sanki onun camisiydi. Allah'ın evidir. Tövbe estağfurullah. Ondan sonra diyor hep cuma namazına gelin, cuma namazına gelin. Ya böyle nasıl bir şeydir bu ya? Artık hocalara da inanmıyorum ha. Artık kendi kendime namaz kılacağım. Cuma namazını da evimde kılacağım yemin ederim. Bazen işim olsa cuma namazını cumartesi günü kılacağım ya. Ben ne yapayım ben? Safları sıklaştırın. Adam gelmiş benim tepemde oturmuş. Böyle bir şey olmaz ya. Biraz akıllı oldu, biraz mantıklı yapın ya. Tövbe estağfurullah ya Rabbi. Allah'ım sen beni affet ya. Ya bu hoca yüzünden ben günaha giriyorum ya.